Ee, şey gelecek bundan sonraki vergi, ben buradan açıklayayım. Allah yarattı vergisi gelir bundan sonraki süreçte. <laughs> Ee, bunu da, bunu da bekliyoruz kendilerinden. Bütçe açıklarımızın toparlanması lazım. Vatandaş olarak e, yaratılışımızın vergisini de vermemiz gerektiğini düşünüyorum devletimize. Diyanet bununla ilgili bir fetva verecektir kanaatindeyim. Şimdi işin esprisi bir yana Mehmet Şimşek bütün tuşlara aynı anda basıyor. Ee, şu bir gerçek ki e, tasarruf paketi konuşulmuştu biliyorsunuz. Böyle bir dağ fare doğurmuştu. Tasarruf edilmeyeceği çok açık. Biz de o zaman demiştik ki e, tasarrufu yine vatandaş yapacak, vatandaşın sırtından alınacak. Her türlü vergi alınacak yani. Adını duyduğumuz, duymadığımız ne varsa vatandaş ödeyecek. E, sanki bugüne kadar hiç ödemiyormuş gibi. Zaten bugüne kadar hep yoksuldan e, zengine servet transferi yapıldı. K K M ile yaptın, ağır enflasyonla yaptın, dolaylı vergilerle yaptın, düşük ücretlerle yaptın. Şimdi bunun üstüne yeni çeşit çeşit vergilerimiz gelecek. Bunlarla birlikte ücretler de artırılmayacak. Artırılmayacağı için de e, burada e, bütçeyi tamamen vatandaşın sırtından çözme çabası var. Artı şöyle bir sıkıntımız da var. Şu anda uygulanan politika tam bir sıcak, çok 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 sıcak para ekonomisi. Ne demek istiyorum? Herhangi bir maliye politikası yok arkadaşlar vergi almak dışında. O çok açık. E, para politikasında da biliyorsunuz e, yine e, kuru tutuyoruz ve faizi de elliye çıkarttık, tavan, tavan dedik. E, şimdi negatif reel getiri yerli için devam ediyor ama dışarıdan gelen bu ülkede yaşamadığı için ve harcama yapmadığı için paradan te-, kemiksiz para kazanıyor. Onun tek derdi getirdiği kurdan tekrar dolara dönebilmek. Bunu yapabildiği sürece cebine koyduğu para onun için büyük kar. Dolayısıyla şu an K K M'yi azaltmaya çalışıyorlar. Oradaki servet transferi bu sefer yabancıya faiz transferi, hatta yerlide de kısa süreli faiz transferi. Yani parası olanın para kazandığı ama vatandaşın genelinin yoksulluğa, sefalete sürüklendiği bir sistem üzerindeyiz. Dolayısıyla kötü haber şu: enflasyon düşmeyecek. Enflasyonu baz etkisiyle, istatistiki olarak, matematik verilerle düşürebilirsiniz. Pembe tablolar çizebilirsiniz ama halkın yaşadığı gerçeklik başka. Yani e, o yüzden çok e, ciddi bir hata yapılıyor. Bu artık hata mı, nasıl bir şey, yani göremiyorlar mı bilemiyorum. Bu işin sonu daha büyük enflasyon olacak. Bu işin sonu daha büyük sefalet olacak. Ve bir an önce dönmeleri lazım. Baştan yapabilirlerdi bunu. İnat etmeselerdi. Kuru tutmak üzerine bir strateji uygulamasalardı. Yani atıyorum faizi elliye getirdin. Onu bir de elli beş yapsaydın. Kuru da kırk kırk beş arasında bir noktaya getirseydin. İnsanlar gerçekten T L öderlerdi. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Hem bu e, fiyatlar fahiş bir şekilde artıyor. Çünkü nasıl olsa enflasyon artacak veya kontrol edilemiyor. Bir fiyat mekanizması algısı kayboldu. Beklentiler bozuk diye birileri fahiş fiyatlar koyuyor. Onun da önüne geçemiyorsun. Ee, Avrupa'nın, Amerika'nın çok üstünde dolar bazında fiyatlar ödemeye devam ediyorsun etiketlere. Kur zaten kırk beş elli bandındaymış gibi fiyatlamalara maruz kalıyor bu ülkenin insanı.
Bu olmasaydı zamanında dediğimiz gibi o kuru şeffaflaştır. Mesele burada doların artması, birilerinin dolardan kazanması değil. Anlatmaya çalıştığımız şey şu: şeffaflaşmak. Doğru veri. Doğru veri üzerinden ilerle. Bak şunu anlıyorum. Hani enflasyonu doğru açıklarsan TÜİK verisini, kuru doğru belirlersen, faiz doğru belirlersen vatandaş da daha yüksek ücret isteyecek. Bu doğru. Ama şu anda da yanlış veriyle yine bu düşük ücreti veriyorsun. O zaman şunu yapsaydın bari, bak en azından daha mantıklı olurdu. Arkadaş enflasyon bu, kur bu, faiz de bu ama ben sana ücreti veremiyorum. Çünkü zaten şu an onu yaşıyorsun. Hiç olmazsa en azından beklentiler düzelir. Gerçek manada T L'ye geçiş olurdu. Böyle geçici süreli değil. Gerçek manada dışarıdan para girişi olmaya başlardı. Ama bunların hiçbirini sağlayamıyorsun. Şu anda mesela e, Mehmet Şimşek bir e, gurur tablosu olarak açıklıyor ya şunu. Bakın diyor işte K K M'yi azaltıyoruz ve Merkez Bankası rezervleri de toplanıyor. Yerldeki dolarizasyon çöz-, da çözülme var. Sağlıyoruz bunu. İşte T L'ye güven artıyor. Hayır, T L'ye güven artmıyor. Ekonomi politikasına da güven yok. Enflasyonist beklentiler de düzelmedi. Tek amaç şu. Kısa vadede Mehmet Şimşek bu kuru baskılamaya devam edecek. E bari biraz faiz alayım. Yeri geldiğinde tekrar dolara altına dönerim. İşte bu çok tehlikeli bir şey. Yani sen e, vatandaşı bu noktaya sokmamalısın, düşürmemelisin. Yani bu beklentileri yönetemezsen enflasyon artmaya devam eder. Şu anda Türkiye'deki enflasyonun temel kaynağı beklentilerin bozuk olması. Kimse e, kurun burada kalacağına inanmıyor. Kimse enflasyon düşeceğine inanmıyor. Kimse ekonomi politikasının çalışacağına, işleyeceğine inanmıyor. Ve tamamen bir sıcak para ekonomisi üzerinden dizayn edilen bir tasarım var. Bu modelde enflasyon düşmeyecek. Yani gerçeklerle yüzleşmeden zaten düzeltemezsin. Ben bütün yayınlarımda söylüyorum bunu. Enflasyon çözebilmen için enflasyonla mücadele etmen lazım. E sen şimdi e, enflasyonla mücadele etmiyorsun ama bunu yeneceğim diyorsun. Bu nasıl olacak? Nasıl peki? Bunu ne demek istiyorum? Bunu açayım biraz. Şimdi e, Merkez Bankası'nın temel amacı fiyat istikrarı sağlamaktır. Yani enflasyonla mücadeledir. Tamam mı? E, bunun için ne lazım sana? Enflasyon verisi lazım. Enflasyon verisi doğru olacak ki sen doğru bir tedavi uygulayacaksın. Değil mi? Teşhisi doğru yapacaksın. E, enflasyon verine kimse güvenmiyor senin.
Evet.
E, yanlış veri üzerinden doğru para politikası uygulayabilir misin? Uygulayamazsın. E, dolayısıyla bu sonuç, yani burada bir enflasyonla mücadele oluşamaz. Dolayısıyla enflasyonu da düşüremezsin. Bu kadar açık bir tablo var. Zaten günün koşullarına baktığımızda yani geçmişin ekonomi teorileriyle, iktisat teorileriyle bugünü zaten ifade etmek mümkün değil. E neden? E şimdi baz etkisi diye bir şey uydurulmuş. Bak açık söylüyorum, uydurulmuş. Matematikle, istatistikle oynuyorsunuz. Halkın alım gücüyle alakalı hiçbir katkısı yok. E Temmuz'dan itibaren sen baz etkisiyle birlikte enflasyon düşecek diyeceksin bana. Matematiksel olarak yıl sonunda da diyeceksin ki bak enflasyonu şuralara getirdik. İyi de benim alım gücüm artmadı ki. Daha da düştü.
Evet.
Daha da artacak. Artı enflasyonu kalıcı olarak düşürebileceğin, senin kal- böyle e, yerli ikna edebileceğin, beklentileri toparlayacağın bir şey yok ki. Siz enflasyon düşeceğine inanırsanız e, T L'ye geçersiniz. Siz enflasyon düşeceğine inanırsanız iki ay sonra almanız gereken buzdolabını bugün almazsınız. Talebi öne çekmezsiniz. Enflasyon yaratmamış olursunuz. Ama insanlar buna güvenmiyor. Sadece para, sadece paradan para kazanarak kendini döndürmeye çalışan bir sistem yarattılar. Piyasa ekonomisi bunlar. Yani sadece piyasa odaklı bir bakış açısı var. Faiz, dolar, borsa, reel ekonomiye zaten katkısı yok, olmayacak da. Ee, insanlar zaten bunu da birazdan belki konuşuruz. Şirketler büyük sıkıntı yaşayacak. Bu tarafta daralmalar göreceğiz. Bu işsizliğe sebep olacak. Yani birbirini besleyen bir fasit daire gibi, yani bir kısır döngü içerisinde, bir sarmal içerisinde ilerliyoruz. Hayal satmaya gerek yok. Hayaller üzerinden bir ekonomi politikası uygulayamazsınız. Bu sizi bir yere götürmez. E, Nebati dönemini gördük, Kavcıoğlu dönemini gördük. Bu, bunlardan sonra bu süreçleri yaşıyoruz. E, aynı benzerleri yapılıyor şu anda. Tek amaç ne biliyor musunuz? Yerliyi doların gitmeyeceğine inandırıp T L'ye döndürmek, çözmek orayı. Yarın öbür gün yabancının, gerçekten gelecek olan yabancının istediği kuru verene, ver, vereceğin zaman, ver, vermek istediğin zaman elin güçlü olsun. Rezervin kur şokları oluşmaması için senin, seni kurtarsın. Ve bu şekilde oraya temel hazırla. Şu anki politika bu. Bunu açık söylüyorum. Ve bir gün mesela şu an
Günü kurtarma diyebilir miyiz hocam? Kendileri açısından.
efendim?
Kendileri açısından günü kurtarma diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Şu an kısa vadeli stratejisi tutuyor Mehmet Şimşek'i. Nedir bu kısa vadeli strateji? Yerliyi ikna et, geçici de olsa T L'ye geçsin. E bu sayede K K M çözülürken onun da hani Merkez Bankası'nın üzerinde bir yük oluşmasın. Şöyle ki hani bir dövizde yükseliş baskısı oluşmasın. Çünkü bankacılık sistemindeki yerli döviz cinsi varlıklar da T L'ye dönmeye başladı. E, muhtemelen yastık altından da geçişler var. Bir süre en azından faiz alalım ya da borsada para kazanalım diye. Ama günün sonunda yerli T L'ye geçtikten sonra önemli anlamda düzeyde bu sefer yabancı için o kurda bir şey yapılırsa ben şaşırmayacağım. E, dolayısıyla bu bir geçici, hep bir kurduğum bir cümle var. Geçici çözümler peşinde koşarsan kalıcı sorunlar, sorunlar yaratırsın.
Güzel.
Türkiye'nin çok daha yapısal problemleri var. Ama maalesef şu gerçeği de kabul etmek zorundayız. Bugünkü sistemde Türkiye doğrudan yatırım alamaz. Türkiye sadece ve sadece günü kurtarmak, ithalatı finanse etmek için, e, dış kaynak ihtiyacını finanse etmek için ne yapar? Sıcak paraya işte faiz verir. E, onun istediği koşullarda borsa verir. Kendi varlıklarını ucuzlaştırır ve ondan sonra orayı çeker. Onlar da paradan parasını kazanır, gider. Günün sonunda onlar gittiğinde bir bakarız, aa sular çekilmiş, gemi karaya oturmuş. Ve bedelini de vatandaş öder. Bundan sonra o gemiyi tekrar yüzdürmek için uğraşırsın. O gemiyi tekrar yüzdürmek için de ne lazım? Daha fazla emek lazım, daha fazla maliyet lazım. O maliyete de katlanacak olan vatandaş. Yani toplam vergi gelirlerinin yüzde yetmiş beşinin üzerindeki kısmını vatandaş dolaylı vergi olarak ödüyor.
Ya bu çok önemli bir şey. Yani inanılmaz bu. Bir de maaştan kesilen gelir vergisi stopajı var. E bunu da hesaba katın. E o zaman bu vatandaş vergi yükü altında ezilmeye devam ediyor. E bütün ekonominin kaymağını birileri yedi. Şimdi maliyeti kim katlanıyor maliyete? Vatandaş katlanıyor. Şimdi böyle bu politikayı uygulamak için bir dahi olmaya veya büyük iktisatçı, büyük finansçı olmaya falan gerek yok. Vergileri topla. Kamuda tasarrufa gücün yetmesin. Tasarruf edeceğim de. Bak hala yapısal reform yapacağız deniyor. Hala tasarruf yapacağız deniyor. Nerede bunlar? Ama vergiyi daha gelir gelmez aldın. Ek M T V koydun. Daha gelir gelmez. K D V oranlarını arttırdın, Ö T V'yi arttırdın. Daha gelir gelmez yaptınız bunu. Bugün hala işte afet sigortası, ek kaynak. Bakın afet sigortası. Bugüne kadar yirmi yıldır deprem için bir sürü paralar toplandı. E bir gördük depremde tekrar yardımların peşinde koşuldu. Nerede o paralar? Başka yerlere kullandınız o paraları. E bugün de afet sigortası diye e, sigorta çıkartacaksınız. O kaynakları toplayacaksınız. E, bütçe açıklarını kapatmaya, işte birilerinin harcamalarını finanse etmeye çalışacaksınız. E bu çok açık bir tablo yani. Dolayısıyla yani böyle illüzyonlar üzerinden sadece ve sadece e, bakın ne kadar güzel gidiyor, politikamıza da herkes güveniyor diyerek hiçbir şeyi çözemezsiniz. Çözemeyeceğiniz gibi de daha da büyük derin sorunlar yaratırsınız. Şimdi e, Mahfi Eğilmez'in de yeni kitabı var ya, yani yeni ekonomi kitabı, belki okuyanlarınız vardır. Orada çok e, bizim illüzyon dediğimiz şeyin böyle kavramsal olarak tanımlanmış halinde vermiş Mahfi Hoca. Oradan bir paragraf okuyayım. Buna gerçek ötesi deniyor kavramsal olarak. Yani post-truth. E, bu ne demek biliyor musunuz? Gerçek bir durumun yerine olması istenen bir durumu koyarak insanları bu duruma ikna etmeye çalışma girişimi. Gerçek durum ne? Yüksek enflasyon. Peki bizim önümüze konan ne? Enflasyonu yeniyoruz. Bakın enflasyon düşüyor. Gerçek durum ne? Halk yoksullaşıyor. Bize anlatılan ne? Ee, bak halkın alım gücünü, refahını artıracak politikalar uyguluyoruz ve politikalarımız çalışıyor. Tıkır tıkır saat gibi çalışıyor. İşte bu, bu. Tam bunu yaşıyoruz şu anda. Yani siyasetçiler başarısızlıklarını, politika hatalarını örtmek için sizin yaşadığınız gerçeklik dışında çok farklı bir şey ortaya koyarlar ve halkı da buna inandırmak için her şeyi yaparlar. Ama gerçekleri halk artık çok derinden yaşıyor. Bu e, ikna çabaları da işe yaramıyor. Büyük, tehlikeli bir oyun oynuyorlar. Nerede ikna edersiniz biliyor musunuz? Şeffaflaştığınızda hala iddia ediyorum. Bakın bununla yani seçim bittikten sonra adına devalüasyon, hani sabit kur rejiminde olur ama yani teknik olarak olmasa bile yani kurun yükseltilmesi de serbest bırakılması gerekiyor. Bu olsaydı beraberinde de faiz elli elli beşe getirilseydi bu sefer gerçek manada halk şuna inanacaktı. Evet ya bak şeffaflaştık.
Kur artık bundan sonra artmaz.
Evet.
Buraya geldi. Faizi de veriyorsun. Tamam mı? Enflasyon verisini doğru açıklasaydın gerçek manada. Bu sefer bir güven te, e, enflasyonla mücadelenin gerçekten yapıldığına dair bir inanç oluşabilir. Beklentiler toparlanabilir. Şimdi gün geçtikçe bu işin maliyetini artırıyorlar. Ne kadar uzatırsan, bu e, ana tablodan ne kadar gerçeklerden uzaklaşırsan, şeffaflaşmaktan ne kadar uzaklaşırsan, bunu daha sonra toparlaman o kadar zorlaşır. Niye bu K K M belasını çekiyoruz? Hala iki trilyon yüz yirmi milyar K K M'de bakiye var. Çözmeye çalışıyoruz. Bakın bayağı çözüldü. yetmiş iki yetmiş üç milyar dolara düştü. Nereden geldi? yüz otuz milyar dolarlara neredeyse çıkmıştı. Bak çöz çöz bitmiyor. Niye geldik buraya? Şeffaf olmayan, doğru olmayan politikalarla geldik. E ama sen şimdi benzer bir şey yapıyorsun. Bu enflasyon verisine kimse güvenmiyor. E nasıl olacak bu iş? Bu politikayı birkaç ay daha götürürsün. Bak tüketim malı ithalatın rekor kırıyor.
Evet.
elli bir nokta yedi milyar dolar. Neredeyse elli iki milyar dolara geldi. Niye? T L değerli. T L değerli olunca ne demek bu? Şimdi arkadaşlara hani teknik açıklamadan ziyade daha anlaşılır anlatalım. Şimdi sen yurt dışından kaşık alacaksın. İthal edeceksin. Üç, yurt dışından üç dolara getiriyorsun. Yurt dışından almayıp Türkiye'de bunu üreteyim desen beş dolara üretiyorsun. E o zaman ne oluyor? E sen bunu yurt dışından getirmen daha ucuza geliyor. İthalatı özendiriyorsun. Artı turizm sektöründe ciddi kayıplar var. İtalya'ya, Fransa'ya, bilmem Yunanistan'a turist kaçırıyorsun. E bunun ispatı şu. Senin vatandaşın bile bayramlarda nereye gitti? Yunanistan'a gitti. E Türkiye'de ya Yunanistan, Yunan adalarının karşısında Bodrum'da işte ne bileyim Kuzey Ege'den tutun da aşağıya kadar Marmaris, Datça'ya kadar bir bakıyorsun senin işletmelerinin fiyatlarına. Yunanistan'la tam karşı kıyındaki komşunla fiyatların iki katı, üç katı. E böyle saçmalık olur mu? E böyle olunca ne oluyor? Sen dışarıdan getireceğine bir de içeridekini de kaybediyorsun. İhracatçı. E benim bakın şöyle ihracatçı e, dostlarımız var. Sohbet ediyoruz, işte danışanlarımız vesairemiz var. Bana bir tanesi ne dedi biliyor musunuz? Çok açık. Bakın hocam, T L'de negatif reel getiri olmasına rağmen ben geçen sene Eylül, Ekim'den beri e, ihracat değil de faize koysaydım parayı, yani kendi faaliyetlerimi üretime değil de faize koysaydım o sermayeyi, parayı daha çok para kazanırdım. Ya bu acı bir tablo. E, maliyetleri karşılayamaz durumdalar.
Evet.
E senin de temel amacın ne? Cari açığı e, düşürmek, bunu ihracatla düşürmek. İç talebi kısacağım, ithalatı kısacağım, ihracatı artıracağım diyorsun. Ama bir bakıyorsun tüketim malı ithalatını patlatıyorsun. Bir bakıyorsun turizm gelirlerini kaybediyorsun. Bir bakıyorsun ihracat gelirlerinden fedakarlık yapmak durumunda kalıyorsun. O zaman nasıl toparlayacaksın? Bir de üstüne üstlük ne yapıyorsun? Carry trade'e bir ton para ödüyorsun. Şimdi adam bir milyon dolar getirdi sana. E bunu arkadaş neyle götürecek? Sen işte bir milyon yüz elli bin dolar diye götürecek senden. E hem bir milyon dolar çıkacak hem de üzerine yüz elli bin dolar kaynak yaratman lazım. Bunu nereden karşılayacaksın?
Nereden karşılayacak? Senden benden karşılayacak işte. Vergileri toplayacak oralarda.
Tabii, her zamanki gibi.
Anlatabiliyor muyum? İşte bu hata, hata, hata. Yani iki yanlış bir doğru etmez. Ya bir an önce dönün. Hatalarınızı telafi edin. Olmaz böyle.
Şimdi, eee, o kadar çok yorum yazan var ki hocam, herkes aslında durumun tespitini yapmış, eee, bizi nasıl oyaladıklarını, eee, yazıyorlar. Eee, şunu soracağım ki bununla ilgili de çok yazan oldu. Bu, ııı, dolardan ve altından, ya altından demeyeyim daha çok dövizden caydırma, Türk lirasına yönelme, eee, konusunda bir başarı elde etti mi, eee, bu politika, Mehmet Şimşek ve bu politikası? Çünkü burada yazan çok kişi var. Eee, işte olsa bile bozdurmam, eee, olanlar asla bozdurmam, eee, gibi düşüncelerini yazdılar.
Söyleyeyim ben işte. Demin aslında ben biraz girizgah yaptık. Kısa süreli. Bu birkaç aylık kendisince başarı gibi görünen bir sonuç elde etti. Ama bu başarı değil. Sebebi şu. İnsanlar ya evet Mehmet Şimşek iyi bir ekonomi politikası uyguluyor ve bu işe yarayacak, çalışacak diye geçmediler. Ya da evet bak enflasyonla mücadele ediliyor ve enflasyon düşecek diye beklentileri toparlandığı için T L'ye geçmediler. Bu dolar evet bir gün artacak ama belli ki şu an baskılamaya devam edecekler. Bari burada dolarda duracağımıza veya altın vesairede duracağımıza gidip biraz faiz alalım ya da borsada para kazanalım diye geçtiler. Buradaki tehlike şu, bu insanlar tekrar dövize yönelecekler. Yöneldikleri zaman bu da baskı yaratacak doları da yukarı, dolarda yukarı. Aynı zamanda yabancı da o parasını faiziyle birlikte aldıktan sonra çıkmak istediğinde o da baskı yaratacak. Yani e, takke düşecek, kel görünecek. Bu bizi başarıya götürmez. Mehmet Şimşek tehlikeli bir oyun oynuyor. Ama temel amaç şu. O bir süre daha mesela nereye düştü? Yurt içi yerleşiklerin bankacılık sistemindeki döviz cinsinden mevduatları yüz altmış yedi milyar dolarlara düştü kabaca. Nerelere kadar çıkmıştı? yüz doksanlara kadar çıkmış. Bak yirmi üç milyar dolar bir çözülme var. Bu bir. İki, K K M'de bir çözülme bir süredir var. Bu da kabul. Ee, bir de muhtemelen yastık altından da gelen var. Kısa vadeli olarak tahvile de bir miktar giriş var yabancı tarafında. Böyle anlattıkları gibi muazzam uçmuyoruz, kaçmıyoruz yani onu da söyleyeyim. Bu da ayrı. Ama bu kısa vadeli bir şey. Çok kısa vadeli bir şey. Bu bir yerde duracak. Ama temel amaç şu, bu K K M'de de mümkün mertebe bir iki ay daha çözelim. Bu yüz altmış yedi milyar dolara düşen bankacılık sistemindeki döviz mevduatlarını biraz daha azaltalım. Rezervleri daha da arttıralım ve ondan sonra iyice yani çıkmayacağına inandırıldığında bunu yapmak zorundalar. Bakın yani bu değerli T L olayından vazgeçmek zorundalar. Çünkü sürdürülebilir değil. Ya sen bunu bak ne yapacaksın biliyor musun? Ee, bunu birçok değerli ekonomist de söylüyor. Bu sadece benim görüşüm değil.
Hı.
Ya faizi elliden çok daha yukarı çekeceksin. yetmişlere, yetmiş beşlere.
Tekrar dolarizasyon oluşmasın diye. Tamam mı? Ya da e, kur artacak. Ama ben de diyorum ki kur anlamlı şok şeklinde artmasın diye, faizi de çok büyük arttırmak zorunda kalma diye kontrollü bir şekilde faiz atıyorum burada değil de elli beşe çıkar.
Evet.
beş yüz baz puan daha çıkar. Kuru da kırk dört kırk beş bandına kontrollü bırak, bir anda yapma ama oralarda stabil kalsın. İnsanlar bu sefer inanmaya başlasın. Enflasyon da gerçekten anlamlı bir şekilde doğru açıkla. Ve şunu da itiraf et. De ki ya evet enflasyon burada ama ben bir süre daha vatan, ey vatandaşım veremeyeceğim size ücret. Çünkü enflasyonla mücadele ediyorum. Bari de, çünkü onu demeden örtülü enflasyonu yaşıyor vatandaş. Bir de e, şu anki ücretleri zaten düşük olarak veriyorsun. Ve bu enflasyonla mücadele de olmuyor. Ve daha da önümüzdeki süreçte büyük enflasyon yaratacak yanlışlar yanlışlar silsilesi halinde devam ediyor. Bari şeffaflaş. Yani bu gerçekten çözer, çözmeye başlar olayı. En azından bir, belli bir süre. Tabii ki üstüne yapısal adımlar atman gerekiyor senin. Bu vergide mesela adaletten falan bahsediliyor. Ya vergide adil olacaksanız dolaylı vergilerin payını düşürün. Toplam vergiler içerisinde. Yani böyle yüksek, zaten vatandaş geçinemiyor. Yani emeklilerin maaşı açlık sınırının altında. Asgari ücretli açlık sınırının altında. Beyaz yaka diye bir şey kalmadı. O da asgari ücretle neredeyse eşitlenecek düzeye kadar inmeye başladı. E, kiralarını ödeyemiyor insanlar. E, market alışverişi yapamıyor. Yani bin liraya bir tane poşet dolmuyor. Senin en büyük banknotun iki yüz lirayla bir, bir kilo peynir alamıyorsun. E, ondan sonra bir de dolaylı vergiler bu kadar yüksek. Böyle olmaz. Yani sadece vatandaşın sırtına yüklenerek ekonomiyi düzeltemezsin. Bir kere şu cümleyle tamamlayayım. Biliyorum uzun konuşuyorum ama e,
Buyurun. Yo, yo, yo hocam. Arada sorular gördükçe kaçırmayayım diye. Lütfen buyurun.
şu, cümle, şu cümleyle tamamlayayım. Bir kere devlet dediğimiz şey bir tüzel kişiliktir. Tamam mı? Vatandaşı için vardır. Senin vatandaşının karnı açken, barınma krizi yaşıyorken temel önceliğin budur kardeşim. Tamam mı? Bunu bir kere sağlayacaksın. Sosyal adalet denen bir şey vardır. Vicdan denen bir şey vardır. Sen emeklini, asgari ücretlini açlık sınırının altına, altına bir gelire mahkum edemezsin. Bir kere bu insani boyutunu bir hesaplayıp ortaya koyman gerekiyor. Ondan sonra devam etmen lazım. Bir